Selam. Bugün o kadar istek üzerine Tamer Succession combo videosu, skill build vesaire. Onların tanıtım videosunu çekiyorum. Umarım istediğiniz gibi yardımcı olur size. İyi seyirler. Öncelikle Tamer'ın direkt basit şeyleriyle başladım. Korumaları hangi skill'lerdir Succession'da? Tamer'da korumalı skill'lerden bahsedelim öncelikle. İlki bu. Kaçınma skill'i. Yani WW. Peki bunu klavyeden mi atacağız? Tabii ki hayır. <clears throat> Bunu atmak için ESC ayarlar, arayüz. Arayüz ayarlarından hareket tuşu ayarlarına geliyoruz. Orada kısa yol ile kaçınma. Kaçınma WW diye gösterir. Buna bir kere tıklayıp mouse'unuzdaki yan tuşlardan birini tıkladığınız zaman fare fonksiyon 1 veya fare fonksiyon 2 diye gösterir. Yaptıktan sonra uygula ve onayla diyoruz. Buradan kaçınmayı kilitleyebilirsiniz ama bunu anlatacağım birazdan. Sadece mouse'a bastığınız sırada, yani mouse'unuzdaki yan tuşa böyle taklalar atmaya devam edecektir. <clears throat> Eğer Awakening oynuyorsanız bunu kilitlemeniz gerekecek. Çünkü Awakening oynadığınız zaman uyanışta direkt yana dash atmayacaktır sopa kullandığınız sırada. Kalkıp sopayla birlikte salakça bir böyle yana dönme hareketi yapacaktır. Peki Succession'da bunu niye kilitli oynamıyoruz? Onu da göstereyim hemen. Eğer Shift S yaparsanız böyle takla atmaya başlayacaktır geriye doğru. Peki yani bunu nasıl daha seri yapabilirsiniz? Shift S sol kliğe basılı tuttuğunuz zaman çok hızlı bir mesafe kapatacaktır ama nefesiniz yok edecektir. Yani bu çok nadir durumlarda kullanılacak bir yöntem. <clears throat> İkinci korumalı skilliniz Super Armor Shift Space. Bu Shift Space sırasında sadece Super Armor'dasınız. Başlangıç ve bitimlerinde Super Armor'da değilsiniz. Bunları unutmayın. Yani başladım, bitti. Şu an Super Armor'da değilim. Ama o yol kat etme mesafesinde Super Armor'daydım. Üçüncü skillimiz ağaç tırmanışı. Bunu mutlağını açmanıza gerek yok. Sadece şuraya kadar açsanız yeterli. Bunun da sebebi buradayken cooldown 7 saniyeyken buradayken 6 saniye ama burada da 6 saniye, yani mutlağını açmanıza gerek yok. Sizin amacınız burada iframe'in süresini kısaltarak daha sık kullanmanızı sağlamak. Zaten bunu bildiğiniz üzere double F ile atıyoruz. Aa, bir saniye. Ayarlardan WF'im gitti.
WF şeklinde atıyoruz ve cooldown'dayken kesinlikle size iframe vermez. O yüzden bunu dikkatli kullanmanız lazım. Yani cooldown'u takip etmeniz lazım. Bunu ne gibi durumlarda atıyoruz? Mesela bir wizard bana meteor kaldırdı ve bunun düşeceğini biraz önceden anlayabildim. Direkt WF yaparak meteorun hasarını tamamen dodge'layabilirsiniz. Veya bir sayıra size gerilip ellerini açarak top attığı sırada WF ile onu çok rahat bir şekilde dodge'layabilirsiniz. Bunun takladan ne farkı olur? WF taklaya kıyasla biraz daha yavaş olduğu için skill'inize denk gelme ihtimalini çok daha azaltır. Peki bu WF'i başka nasıl kullanabilirsiniz? Hemen mouse şeylerini açayım. WF attıktan sonra tabii ki bu skillinizin açık olması lazım. Akım gizli pençe. WF attıktan sonra mutlak sıyrık skillini atıyorum. Ya sıyrık size kalmış bu. Sonrasında ise Shift Space'le mesafeyi kapatıyorum. Şöyle göstereyim. WF, D sağ click, Shift Space. Bu yavaş versiyonu. WF, aa bir dakika, bu skill'i kilitlemedim. Bir saniye, benim hatam. WF, D, D sağ click, Shift Space. Böyle yaptığınızda karşınızdaki kişi sizi hani bu hareketi yaparken değil de sanki bir anda yanınıza gelmiş gibi görecek. Yani bir nevi bilgisayarı renderlamayacak diyebilirim. Hızlı yaptığınız sırada böyle gözükecek. Sanki havada Shift Space atıyormuşsunuz gibi hem de WF atıyormuşsunuz gibi. Bir anda buradan buraya gelmiş olacaksınız. Diğer bir süper armorunuzsa bildiğiniz gibi trap, Q skill'i yani. Trap'in size avantajı ne olur? Onu da açıklayayım hemen bir saniye. Ya bu açık kalsın. Trap'teyken süper armor'dasınız. Ama bunu uzun süre açık tutmamanız gerek. Çünkü eğer açık tuttuğunuz süre sizin nefesinizden yiyecek bu. Gördüğünüz gibi başladı, nefesten yemeye başladı, nefes azalıyor gibisinden. O yüzden bunu olabildiğince efektif şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Q'yu iki şekilde iptal edebiliriz. Q Shift sol click veya Q Shift Q ile.
Bunun amacı da yani peki ne zaman hani sol click veya shift Q ile iptal edeceksiniz? Mesela üstünüzde size rushlayan doğru bir ninja var. Eğer siz bunu Q shift sol click'le iptal ederseniz korumasız kalacaksınız. Ninja bu sırada sizi düşürüp trap'in arkasına geçip bir anda sizi kesebilir. Ama bunu Q shift Q ile yaparsanız Ninja size rushlarken aynı zamanda super armor ve CC atma şansınız olacak. Yani ne siz düşeceksiniz, aynı zamanda adama CC atmış olacaksınız. Trap'in içinde stun yemiş olacak. Zaten ondan sonra yaşamasının pek şansı yok. Diğer bir korumalı skillimiz Shift F. Tabii ki bu super armor değil, sadece frontal guard. Yani önden gelen skill'i dodge'lamanızı sağlar ama tamamıyla dodge'layamazsınız. Yani o blok muhabbetinden bir tık azalır. Eğer karşınızdaki kişinin AP'si DP'nizden farklarca yüksekse muhtemelen bu sizi korumayacaktır fazla. Aynı zamanda bu Shift F'i adama tutturduğunuzda kurt bir takip skill'i atar yani. Uyguladığınız kişiye CC atar. Tabii ki cooldown'da olmaması lazım. Şöyle göstereyim. Tabii ki bunlar mob gibi saydığı için knockback yiyor. Herhangi biri olsaydı kurt aynı zamanda dümdüz bir şekilde CC atmaya devam edecekti. Bu Shift F'i başka nasıl kullanabilirsiniz? Shift F'i bastıktan sonra mouse'la farklı bir yöne çevirebilirsiniz CTRL'ye basarak. Böyle. Yüzüm buraya bakıyordu ama buraya attım. Shift F, CTRL, Shift Space değil. CTRL'den sonra mouse açıp başka bir yöne çeviriyorsunuz. Mesela buradayım. Adam burada. Shift Space hop. Buradaki adama vurdum. Bunun avantajı da herhangi size karşı rushlarken bir anda yön değiştiren bir Witch Wizard da olabilir. Ona karşı daha rahat bir koruma alabilirsiniz. Zaten az önce de bahsettiğim gibi Shift Q'nuz var, Super Armor olan. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Mutlak sıyrık var. Sadece cooldown'dayken Super Armor verir size. Tabii ki bunu böyle kullanmayı ben tercih etmiyorum. Bazı insanlar böyle tercih etse de. Bunu nasıl kullanıyorum? Öncelikle bunun için bu skillinizin açık olması lazım. Akım serpinti sıyrık. Bunu mouse'unuzdaki atadığınız dash tuşunu hatırlıyorsunuzdur. Ona basılı tutarken aynı zamanda sağ kliğe basılı tutuyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bastım sağ klik. Bastım sağ klik.
Başka bir süper armorunuz rezonans. Bunu bastığınız zaman yüksek bir hasar vurur. PvE'de de aynı şekilde bayağı bir mana yeniler. Aynı zamanda büyü DP kazanırsınız. Son süper armorunuz. Normalde Rabam'da bazı insanlar bunu tercih ediyor. Tabii ki bu grind için daha efektif ve Succession kullanıyorsanız hiçbir ihtiyacınız yok buna. Ben efsanevi canavarın pençesini tercih ediyorum. Bundaki süper armor yalnız biraz dikkat etmeniz gereken bir süper armor. Süper armor'u atarken başlangıçta kesinlikle değilsiniz. İkinci harekette süper armor'dasınız. Yani gösteriyorum. Şu an değil, şimdi süper armor. Yani o yol kapatma mesafesinde süper armor'dasınız. Succession'da en önemli skill'lerinizden ilk iki tanesi toprak şimşeği, üst pençe. Aynı zamanda üst pençeyi kullanmak istiyorsanız akım su dilimini de açmanız gerek. Peki bu toprak şimşeğini nasıl kullanacaksınız? Böyle W sağ klik şeklinde değil. Bunu sadece grind'deyken kullanıyorsunuz. W sağ kliği iptal etmenin yolu takladan sonra W sağ... Oh, bir saniye. W sağ kliği iptal etmenin yolu takladan sonra W sağ klik atmak. Böyle kullanabilirsiniz. Veya WC'den sonra W sağ klik atabilirsiniz. Bu yere düşürme etkisi uygulayacaktır. Attığınız her W sağ klik bir yere düşürme etkisi uygulayabilir. Eğer tutarsa tabii ki. Başka nasıl? Diğer bir yolsa SC, yani aktarımdaki dört yana savurma. Ona bastıktan sonra W sağ kliği tekrar uygulayabilirsiniz bitişinde. Shift sağ klikle de uygulanabiliyor fakat Shift sağ klik o kadar etkili bir skill değil. O yüzden kullanmanızı pek önermem. Sadece göstermek için açtım ben size. Hatta ben bunu direkt kilitleyerek devam ediyorum. Peki PvP'de nasıl yapacaksınız? PvP'de grabledikten sonra geri sağ klik, W sağ klik. Çok uzağa gitmeyecek çünkü W sağ klik. Eğer giderse Shift Space'e tamamlarsınız. Üstüne rezonans atabilirsiniz. Eğer yakında giderse Shift solları spamlayabilirsiniz. Tabi Shift solları böyle benim gibi spamlamayacaksınız. Shift sol, Shift sol, Shift Space, Shift sollara devam. Bu şekilde yapacaksınız. Onun dışında W sağ kliği başka nasıl kullanabilirsiniz? Buradaki mutlak flash'ı birçok tamer kullanmaz ama bayağı efektif bir skill'dir. Hem PvE'de hem PvP'de.
Flash attıktan sonra W sağ klik yaparsanız sadece 2 hit atacaktır. Yani başlangıcındaki normaldeki W sağ kliğin 1, 2 ve 3. hitine uğraştırmayacaktır. Tekrar gösteriyorum. W sağ klik. Hemen düşürdü. Son 2 hit attı. İkinci 2 hit atma olayı ise shift soldan sonra W sağ klik atmak. Bunu da yapabilirsiniz. Hatta grabledikten sonra hop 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 yapabilirsiniz. Grab, shift, geri sağ klik, shift sol, W sağ klik yapabilirsiniz. Tabi bu sizin tercihinize kalmış. Benim en çok kullandığım W sağ klik kombosu da <clears throat> geri sağ klikten sonra W sağ klik kullanmak. Bana en mantıklı gelen bu. Tabi bu sizin oynayış tarzınıza göre değişkenlik gösterebilir. Başka bir skill kombosu ise normalde geri sağ klik gördüğünüz üzere iki parttan oluşuyor. Önce dibine vuruyor, sonra ileriye doğru vuruyor. Peki Tamer'da nasıl fazladan DPS çıkartabilirsiniz? Az önceki gösterdiğim boğuşma alevi tabii kullanmanıza gerek yok bence. Onu kullandıktan sonra sağ klik atabilirsiniz. Göstermiyorum bile gereksiz olduğunu düşündüğüm için. Geri sağ klikten sonra sağ klik atarsanız kamçının sadece son hitini atacaktır. Kamçının son hiti ise yaklaşık 1073 çarpı 6 olarak vuruyor. Yani o kadar uğraşmanıza değmiyor. Yüksek bir hasar çıkartmış oluyorsunuz direkt. Bunu W sağ klikten sonra da kullanabilirsiniz. Kullandım. Hop attım yine. Tamer'ın basit komboları bu şekilde. Özellikle Succession'ın. Pardon öksürüğüm için. Aynı zamanda Succession oynuyorsanız fazladan korumalarınız da var. Bunlar ne? Kükreme var. Tabii ki bu frontal guard. Cooldown süresi içinde geçerli olmuyor bu. Kükremeyi attığınız zaman mob, eğer PV yapıyorsanız mobları kendinize doğru çekersiniz. Üstüne frontal guard kazanırsınız. Belli bir miktar hasar bırakırsınız. Üstüne kurdun trap'i çalışır. PvP'de bizim ilgilendiğimiz tek konuysa kurdun trap'i. Yani koruma olarak kullanılır mı? Yani konuma, duruma göre değişebilir. Ama genellikle bunu trap için kullanıyoruz. Bunu da herhangi bir skill bar'a koyduktan sonra direkt takla atarak iptal edebilirsiniz. Kurt yaklaşık bir buçuk saniye delay'li bir şekilde bu trap'i bırakacaktır. Buna da dikkat etmeniz gerek. Yani mesela ben buradaki adamdan kaçıyorum diyelim. Kaçtım, trap'e attım, kaçmaya devam ediyorum. Adamın bunu yemesi için dümdüz kaçmayacaksınız. Trap attım, etrafında takla atmaya çalışıyorum ki bir şekilde kurtun trap'ini yesin.
Onun dışında WC'miz var. Süper Armor olan. Succession'da. Bildiğiniz gibi Shift Space gibi ama bir nevi daha uzun gider ve hit atar. WC'den sonra W sağ klikle zaten adamı düşürebilirsiniz ama tamamen korumasız, çok önermem. Ve dört yana savunmamız var. Süper cephe savunması, frontal guard. Bunu ne zaman kullanabilirsiniz? Benim tercihim nefesinizi uzun bir süre bitirdikten sonra, hatta bitirelim. Şu an nefesim 40. SC'yi bastım. Bu süre içinde nefes yeniledim. Yaklaşık bir %20'lik bir nefes yenilemenizi sağlıyor. Yani benim tercihim bunu nefes yenileme olarak kullanmanız. <clears throat> Peki Succession kombosu nedir? Size en basit combo olarak gösteriyorum. Ama çekil. Tamam. Grabledim. Geri sağ klik, ileri sağ klik, yumruklar, shift space, rezonans, efsanevi canavar. Veya efsanevi canavar yerine takla sağ klikle de yüksek bir hasar bırakabilirsiniz. Tabi bunu atacağınız durumlar değişebilir. Çünkü karşıdaki kişinin health bar'ına bakarak oynamanız gerek bir nevi. Ben eğer bu komboyu attığımda yüksek bir can götüremediysem attım, rezonansı attım. Canı çok azsa bunu yapabilirsiniz. Ama canı az değilse, yani kalktığında sizi grableyebilecek bir durumdaysa bu durumda iframe atıp kaçmaya devam etmeniz gerekir. Klasik combo tamamen bu. PV kombolarını göstermeyeceğim zaten. PV'de yapmanız gereken iki şey var. W sağ klikte DP'yi kırdıktan sonra ister kamçı atarsınız, ister sol klik atarsınız. Bu sizin tamamen tercihinize kalmış. Peki şimdi gelelim Gear'a. Tamer'da zırhlarınız nasıl olmalı? Kaçınma build'i kullanabilirsiniz ama ben o kadar efektif görmüyorum çünkü kaçınma sanki Tamer'a zorla oturtulmuş gibi bir şeymiş geliyor. Tamer isabete çok ihtiyaç duyan bir class. Bu yüzden back kullanmanızı tercih ediyorum. Zaten lebursuz bir şekilde kaçınma build oynamanız neredeyse imkansız. Bu yüzden back kullanmanız sizin için daha iyi olacaktır. Hem de yüksek bir isabet verdiği için. Aynı zamanda ikinci dezavantajı kaçınmanın. Urugon size artı bir hareket hızı verir. Muskan artı bir hareket hızını vermez. Hareket hızı nasıl 5 diyebilirsiniz Muskan kullandığınızda? Mutlaka iksir basmanız gerekecektir. Ama benim bu elimde artı bir hareket hızını Urugon'dan aldıktan sonra kostümden artı 2 hareket hızı alıp Kron'la 5'e tamamlayabiliyorum. Eğer kaçınma oynarsanız muhtemelen ayakkabılarınızdan bir slota taş takmanız gerekecektir. Bu da kombonuzu muhtemelen hani taş bütünlüğünüzü bozacaktır.
Nasıl olmalı? Hasar azaltma için bahsediyorum. Hasar azaltma için 4x ayakkabılık ve kafalık. Zırha Jin Kobelianus kullanıyorum. Bon kullanabilirsiniz ama Jin sizin için daha etkili olacaktır. Yani benim düşüncem o yönde. Eldivenler tabii ki Jin'en gerek. Yan silahınız uğursuz sihirli kristal kesinlikle olmak zorunda. Bu olmazsa da 10 kritik vuruş hasarı veren taşı takmanız gerek. Çünkü neredeyse Tamer'ın vurduğu her skill %100 kritikle vuruyor. Bu da sizin hasarınızı yüksek bir miktarda arttıracaktır. Silahlar tabii ki Elkar veya hassasiyet, nasıl bütçenize göre tercih edersiniz. Şimdi gelelim add-on'lara. Add-on'ları nasıl kullanıyorum? Add-on'larımın iki tanesini Shift Space haklarında kullanıyorum ben. Kısa dalgaya 10 DP 5 isabet. Şok dalgasına 10 kritik 10 saldırı hızı ekliyorum. Eğer Open World için bir add-on arıyorsanız W sağ kliğe 25 canavar AP'si %7 saldırı hızı ekliyorum. Shift F'e 10 PvP 20 kritik oranı ekliyorum. Geri sağ kliğe de 10 PvP 10 kritik oranı ekliyorum. Bu benim tercih ettiğim bir add-on dizilimi. Farklı yerlerde farklı add-on dizilimleri görebilirsiniz. Aynı zamanda bu add-on'u söylemeyi unuttum. Özür dilerim. Bu add-on'da ise 20 DP eksi 10 saldırı hızı ekliyorsunuz. Bu eksi 10 saldırı sizi o kadar ayakta tutacak, yani şart gibi bir şey. Bana kalırsa add-on'ların sadece 3 tane şartı var. Kısa dalga, şok dalgası ve kükreme. Bu 3 add-on'u kesin bir şekilde yaptıktan sonra diğer kalan 3 add-on'u keyfinize göre, kullandığınız skill'lere göre şekillendirebilirsiniz. Açmanız gereken skill'lere gelelim. Ve kitlemeniz gereken. Grab'i tamamen fulllemenize gerek yok. Ağaç tırmanışını sadece 3'e kadar açsanız yeterli. Mutlağını açmanıza gerek yok. Bu skill'i tabii ki kilitliyoruz. Bunun sebebi ise yana dash atabilmeniz. Daha rahat bir şekilde. Yani bunu açtığınızda yanlışlıkla şöyle yapabilirsiniz ve bu da korumasız olduğu için sizi yere düşürecektir. Kilitliyoruz, açmıyoruz bile. Bunlardan bahsetmiyorum. Bunları fulllemeniz lazım. Flashlar tercih meselesi. Bunu açabilirsiniz, açmayabilirsiniz. Skill puanınıza göre. Yani bunu burada bırakabilirsiniz. Çok önemli değil.
Bu da lüks bir skill. Yani flash'ın devamında kanama bırakmak istiyorsanız. Fazla skill puanınız varsa verin. Bu skilliniz çift zıplamaya yarıyor. O kadar efektif bir skill değil. Skill puanı fazla diye verdim. Akım su dilimini açmanız gerekiyor komboyu yapmak istiyorsanız. Bu bahsettiğim gibi CC atmanızı sağlar. Stiffness'a sokarsınız adamı, bunu da açmanız lazım. Bu yumrukları kesinlikle fulllemeniz lazım. Bir de akım gizli pençe açmanız lazım. Diğerlerine o kadar önemli değil. Q'yu tabii ki açıyorsunuz. Succession oyuncusunu zaten fullüyorsunuz. Hava şimşeğini neden kullanmıyorum? Bunun iki avantajı var. İlk avantajını bahsediyorum. WF1'ini tuttuktan sonra QE ile iptal edip direkt grab'ı alabilirsiniz. Ama takla atarken yanlışlıkla Q'ya basarsanız Q'nuz cooldown'a girer. Bu yüzden trap açamazsınız. Bu yüzden ben bu hava şimşeğini kullanmayı tercih etmiyorum. Shift sağ click tercihinize göre ben kullanmayı tercih etmiyorum. Karakurt ezmeyi mutlaka açıyorsunuz. Grind'da ve PvP'de birçok zaman işinize yarıyor ve sizi kurtarıyor. W sağ click'i zaten açıyorsunuz. Shift Space, Shift F'i zaten açıyorsunuz. Shift Q'yu da açmanızı öneririm. Çünkü yani mutlağının hasarıyla normalin hasarının arasında dağlar kadar fark var. Biri 1356 çarpı 1 vururken biri 1627 çarpı 3 vuruyor. Aynı zamanda normalinde hiçbir kritik oranı yokken mutlağında %50 kritik oranı verir size. O yüzden mutlağına kadar açmanız sizin faydanıza. Serpinti sıyrık demişim. Normal sıyrığı açmanız şart ama fulllemeniz gerekmiyor. Fullerseniz daha yüksek hasar tabii ki çıkartırsınız. Zaten kükremeyi zaten trap için açmanız lazım. Pasif skill'leri açmanızın şart olduğunu biliyorsunuz zaten. Succession'da görebildiğiniz her skill açmanız lazım. Boğuşma alevi dışında. Onun dışında açmanız gereken bir skill kalmadı zaten. Eğer eksik kaldığım bir yer varsa ve anlatmayı unuttuğum, kafanıza takılan bir soru varsa Discord'a gelip bana özelden yazarak soruları sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.